Merhabalar arkadaşlar. Ben iyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım. Trafiğin haline bir bakın. Bayağı bir yoğunluk var. Tek çare motor mu? Evet. <laughs> Herkes öğrencilerini motorla bıraksın arkadaşlar. Burada da X-Max'le iki bin yedi yüz kilometremiz olmuş. Şu camı kaldırayım rüzgar gelmesin. Bu arada en son e, benim bir telefon davam vardı biliyorsunuz. Telefonu servise götürdüm. Birkaç parça değişti, bir şeyler oldu. O mevzuda şöyle, e, parçalar değişti. Parçalar değiştikten sonra bir problem yaşamadım. Ama şöyle bir şey daha varmış. İlk altı ay içerisinde tüketici haklarına göre yani. Yanlışım varsa düzeltin. Ee, o telefonun yani bir problem çıktığında sıfırını vermek zorundaymış. Bu ilk altı ay içerisinde. Bu telefonda o süre zarfında altı ayı doldurmamıştı. Büyük ihtimal bununla ilgili bir başvuru yapacağım. Çünkü e-mail kodu değişti, anakart falan değişti, birkaç bir şeyler daha değişti. O ekranda görünüyor. iPhone bizi bu konuda bir tık mağdur etti diyebiliriz. Çünkü birkaç kere gittim geldim falan. Böyle bir problem yaşadık. Abla koş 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 koş. Bu da altı ay içerisinde bu problemi e, yani sıfırıyla birebir sıfırıyla değişmesi lazım. Bende de değişmedi. Ürünleri, parçaları değişti. Ama bu da kabul edilebilir. Apple'ı arıyorum. Apple diyor ki vatanla görüş. Aldığın yere bırak. Aldığım yere bırakacağım. Telefonu, telefonu hepsini. Gene bir telef- telefonsuz kalma süreci. Yedek telefon kesinlikle şart. Ey atam ey. Şuraya ne gelmiş be? Şu ne be? <laughs> Uçup gitti. Şuradan kaymamız lazım. Susamışsa gönlüm. Durduğumuzda hemen camımızı indiriyoruz. Bir tık havamızı alıyoruz. Bakalım Apple'dan ne sonuç çıkacak. Onun hakkında sizi bilgilendireceğim. Eğer ki bilgisi olan arkadaş, böyle bir problem yaşamış olan arkadaş da yorumda belirtirse sevinirim. Biz de bakalım nasıl bir sonuca varacağız. Onu da hep beraber göreceğiz. Şu şeyi şuraya yapışkanı şöyle tık takayım. Dayı ne yapıyorsun? Kapıyı açtı dayı, hava gelsin. <laughs> Da yakaladığım iki araç. Şurada R S altı var.
Orijinal bir R S altı herhalde. Reisin basması gerek. <laughs> Kanım kaynıyor ya. <laughs> Hadi aslanım. Fena uzuyor. Uzayıp gitmesi lazım şimdi. <laughs> Şöyle bir yakın çekeyim. Bizim kuzende vardı bir tane kuzenimiz. Ee, onunla bir kere denk gelmiştim. K T M'le e, bin iki yüz doksan'la denk gelmiştim. Ee, bir kalktık böyle hafiften. Ama stok ondaki. Ee, K T M yiyor abi. K T M de fena alet ya, bin iki yüz doksan. Rakip yok yani. O tork, o güç. Anca belki iki yüz üstü. O da iki yüz elliye kadar K T M canavar gibi gidiyor. Ortalamayı da arttırdık. Sakin sakin gidiyoruz arkadaş. Bu arada bu ortalamayı sıfırlamak istiyorsanız durmanız gerek, aklınızda bulunsun. Fena gitti. <laughs> Hadi aslanım, sen de bir R S altı olabilirsin. <laughs> Dayı geç dayı. Devam et. <laughs> Abi üç yüzlü köpek gibi gidiyor. <laughs> Kuzene verdim üç yüzlüyü, bir deneyelim dedik. Yok. Baksana aradaki farka. Bu da gene gidiyor da. Eh. Şu camı ee, bakayım. Aha, yukarıya çektim. Kuzenle buluştuk arkadaşlar, amcaoğlu. Bak Modimont takmış. Hemen reklamını yapalım. Aynalar falan çok hoş duruyor Modimont'ta, koruyucular. Yani zaten aynaları pahalı. üç yüzlük geliyor abi. Bak dip gaz yapıyorum, yok. Biz üç yüzlükle şöyle e, uzun yola gittiğimizde orada bir tane Forza denk geldi. Bir de Xmax denk geldi. Ama bende artçı vardı. E, kalktık, onlar önde kalktı. Onlar artçısız, çok da ağırlıkları da yok. E, bir önde kalktı ama biraz daha böyle gitsek e, alacağım. Çünkü bende ağırlık, arkadaki oturan da ağır. Arkadaş o şu an zayıfladı ama. <laughs> Amcaoğluna da yakıştı bu Xmax. O da üç yüzlük bakıyor. iki bin yirmi dört bakmış. Güzel. <laughs> Bakalım bununla da bir deneyelim. Ama rüzgar. Buralar genelde bu yol istikameti rüzgarlı. Hadi bakalım. Xmax baba fena gidiyor. Dip gaz arkadaşlar. İnanmayanlar olur. Dip gaz veriyorum yani. yüz kırka geldi. Hafif eğimli. Bir de bir tık bagaları değiştirmiş amcaoğlu bunun. Ön bagalar e, daha da kuvvetli aslında normal Forza'ya göre. Ama Modimontlar bu aynalara güzel yakışmış. Zaten aynalar pahalı. Dediğim gibi arkadaşlar tercih edin direkt çünkü bayağı koruyor. Amcaoğlu da taktırdı direkt aldığında. Bu alet de kaç kilometrede var gene bayağı. Hadi bakalım. <laughs> yüz kırk. Aha, gazı açtı geliyor. <laughs> Aradaki farka değer mi? Tabii pahalı Xmax. Ee, yani. Yani şöyle biraz daha uygun olaydı üç yüzlük daha da rahat alınırdı insanlar için. Daha hoş olurdu. Çünkü üç yüzlük yürüyor Allah. Şurada duralım. O buradan ayrılacak herhalde. Çünkü Kumburgaz'da oturuyor. Bahçeşehir'de de gözlükçüsü var. Aklınızda bulunsun.
İyi gidiyor.
İyi, ben gaz açıyorum gelemiyorum. <laughs> Sen bayağı uzuyor. <laughs>
Dur çıkarma, nerede, burada mı? Çıkarma oğlum.
Yok yok, çıkarayım ya şurada. Camını yükseltmedin ama herhalde.
Bir yükseltiyorum bir
<laughs>
Bir daha buraya mı getirmen lazım?
Aynen.
Giderken açamıyor mu onu?
Yok. Bu, normalde bu gözü açabiliyordun.
Benimki açılıyor. Benimki açılabilir.
Bu gözü açıyordun. Bu göze de şu e, şey indirip kaldırma mekanizmasını koymuşlar. Bu göz iptal.
Ha, onu iptal ettiler ha.
Normalde iptal değildi.
İki göz var.
Aynen. Sen buradan sapacaksın.
Dükkana gideceğim ya işte.
Ha?
Dükkana gideceğim işte.
Sen direkt içeri girmeyeceksin mi?
Yok, dükkana gideceğim ya.
Ha tamam.
İyi, görüşürüz hadi.
Tamam, dikkat et. Görüşürüz. Geliyorsun da Bahçeşehir'e kadar mı geliyor? Tamam.
Yolda güzel arabalar gördük arkadaşlar. Güzel arabalar gördük serisinin bir tane daha geliyor. Oo. Plaka olmamış ama aga. Porsche'un G T kaç modeli bilmiyorum. Bilen arkadaş o da yorumlara yazarsa. Bu şekilde arkadaşlar bugünü de tamamladık. Kendinize çok dikkat edin. Yeni öğretim yılına, eğitim öğretim yılına başlayan arkadaşlarımıza derslerini ihmal etmeyin arkadaşlar. Her zaman ders, ders, ders. Elbet bunlar gelir olur. Motorun en güzeline binersiniz ama bu öğretim yılında bol bol çalışın arkadaşlar. Daha sonraki hayatlarınız için, iyi olması için dişinizi tırnağınıza takın. Hayat zor, kolay değil ama çalışırsanız, yaparsanız, başarırsanız her şekilde üstesinden gelirsiniz. Sizleri seviyorum. Takiplerinizi, desteklerinizi hiçbir zaman ihmal etmeyin. Arada eğitim yılına başlayan arkadaşlar benim videoları izlersiniz. Sıkıntı yok. Ama eğitim daha önde. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet. Öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Dikkat edin. Tekerimiz her zaman dönsün.